Merhaba, bugün 18 Ağustos 2011 Perşembe. Yayınımıza Forexpark'ın hazırladığı günlük analize başlıyoruz. Piyasalar hala endişe ve kaygıyı beraber yaşamaya devam ediyor. Bu endişe ve kaygı İsviçre frangı, Japon yeni ve altın fiyatlarında da sıçramalara yol açıyor. Her ne kadar Japonya ve İsviçre merkez bankaları müdahale etmeye kalksa da istikrarlı bir başarı yakalanmıyor. Amerika tarafında da işler hala karışık. Borç tavanında bir şekilde çözüm bulduklarını açıklasalar da not indirimi gelip her şeyi tekrar karıştırıyor. Dün gelen üfe rakamları da aylık bazda %0.2 beklenirken %0.4, çekirdek üfe ise 0.1 beklenirken 0.2 gelerek enflasyon baskısını tekrar arttırdı. İki FED yetkilisinin de ekonomiye uygulanan teşvik miktarına dair endişelerini dile getirmesiyle Wall Street'te de birçok hisse ilk baştaki yükselişi geri vererek düşüşe geçti. Asya'da endeksler genelde ekside, Japonya'da endeksler 2 gündür düşüşteydi. Yen ise dolara karşı rekor seviyelerde. Wall Street dün yükselişini koruyamadı. Avrupa artıda kapandı. Bugün ABD endeks kontratları ise %1 civarında geriledi. Global anlamda Çin'de bile soğuma beklenirken büyüme tahminleri de aşağı çekiliyor. Kısacası tüm dünya duraklama dönemine giriyor ve genel olarak paçayı kurtarmak için çaba gösteriyor. En son İtalya ve İspanya'da bunun için çaba gösterdiğini gözlemlemiştik. Paritede de temel analize göre işlem yapan yatırımcıların artık kötünün iyisini almaya çalıştığını da daha önceki yorumlarımızda bahsettik. Durum hala bu şekilde. Bu nedenle özellikle Euro dolar paritesinde binlerce pip sürecek bir trend beklemek pek mantıklı gözükmüyor. Orta ya da kısa vadeli pozisyon açmanın daha sağlıklı olacağını tahmin ediyoruz. Bugünkü haberlere baktığımızda ise saat 11.30'da İngiltere'den gelecek olan perakende satış verilerinin yanında Amerika'dan 15.30'da ve 17'de gelecek olan verilerin paritelerde ani hareketlere neden olabileceğini de hatırlatalım. Bu nedenle bu saat dilimlerinde ekran başında olmakta fayda var. Şimdi günün diğer gelişmelerine saatleriyle beraber ekonomik takvim bölümümüzden bakalım. Arkasından da her zaman olduğu gibi teknik analiz bölümünde birlikteyiz.
Evet, teknik analiz bölümüne geçiyoruz şimdi. Euro dolar paritesindeyiz. Gördüğümüz gibi parite, euro dolar paritesi hareketli ortalamanın altına indikten sonra şurada görmüş olduğunuz gibi dün aşağı hareketini de gerçekleştirdi. Şurada görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalamamız, bakın kırmızı olan hareketli ortalamamız turuncuyla kestikten sonra artık bize bir satış sinyali vermiş oldu. Görmüş olduğunuz gibi şurada yukarı tepkiler söz konusu. Fakat yine de net olaraktan bir yukarı hareket gerçekleşmedi. Buna rağmen aşağı hareketin devamı geldi. Bugün az önce hatta şöyle bakarsak dünkü dip noktasının da altına indiğimizi görüyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi Fibonacci düzeltme noktasına kadar bir gerileme yaşadık. Buradan bir yukarı tepki veriyoruz şu anda. Görmüş olduğunuz şu aralık satış için bugün bakarsak uygun yerler gibi gözüküyor. Şurada görmüş olduğunuz yaklaşık 20 piplik bir aralık söz konusu. Nedir bu aralık? Rakamlar olarak söyleyelim. 1.43.50 ile şuradaki 1.43.75 aralığı güzel bir aralık. Bu aralıktan satışların gelme ihtimalinin kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Hedefler neresi olacaktır? Artık bundan sonraki ilk hedef 42.39. Buranın altında da net kuvvetli bir desteğimiz var. 41.70'ler. Bakın şimdi günlük grafiklerden net olarak size göstereceğiz. Şurada görmüş olduğumuz trendin bakın 1, 2 ve 3 kere test edilen noktanın dip noktası artık bahsettiğimiz 41.70'lere denk geliyor. Bu yüzden 41.70'lerin kuvvetli olduğunu bugün içerisinde söyleyelim. Buralara kadar bir geri çekilme yaşarsak buralardan muhtemelen kar alma hedefleri gelebilir ve buradan çıkışlar gelebilir satış pozisyonları kısa vadeli yatırımcılar için, ama uzun vadeli yatırımcılar için demiş olduğunuz gibi bakın şurada görmüş olduğumuz tepe noktası 46.92, yani bunu 47 olarak da yuvarlayabiliriz. Bu seviyelere kadar bir yukarı hareket belki normal karşılanabilir ama genel global ekonomiye baktığımızda uzun vadede paritenin daha da aşağı noktalara bakın 38.50 ya da şurada görmüş olduğumuz 39.23 seviye, pardon 39.15 seviyeleri var. Buralara kadar geri çekilme yapması, yani tekrar bir aşağı harekete geçmesi daha mantıklı gözüküyor. Dediğimiz gibi haftalık eğer ki grafikte buradan net olarak bir aşağı hareket gösterirse uzun vadede bir aşağı hareket söz konusu olacak gibi duruyor şu anda. Ve bunun için dediğimiz gibi haftalık grafiğin de biraz daha aşağıda kapatması gerekiyor bunun için. Ve hatta şurada görmüş olduğunuz bakın destek noktamız 38.70 seviyeleri, şu destek noktamıza kadar, yani hareketli ortalamamıza kadar bir geri çekilmeyi çok çok da fazla yadırgamamak gerekiyor. Bunu her zaman plan dahilinde tutalım. Uzun vadeli olarak yukarı pozisyon açmak çok sağlıklı olmayacaktır 1.43 seviyelerinden. Peki bugün için olası senaryomuz neydi? Bu seviyelerden satışların çoğalmasıydı. Peki bu gerçekleşmez ise ne olacak? Burada yukarı tepki verirsek muhtemelen ilk hedef görmüş olduğumuz gibi 1.44.27, bunun üzerinde 1.44.60 seviyesi ve son olarak da yukarıdaki 1.45.30 seviyesi bulunuyor. Buralara kadar da yukarı hareketin devamı gelebilir diyoruz. O yüzden hareketli ortalamamızın üzerinde, yani şu an için 1.43.75'e denk geliyor. Bu seviyeleri geçerse eğer ki artık stop noktalarımızı koyup belki de alış pozisyonu açabiliriz o anki ivmeye bakarak. Sterlin dolar paritesine baktığımızda görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalamanın üzerindeydi ve geçip geçmeme konusunda kararsızdı. Ve şu anda yine aynı şekilde bir üstünde bir altında geziniyor. Yani yatay bir hareket söz konusu şu anda. Net bir sinyal tabii ki yok ama şurada görmüş olduğumuz ikinci destek noktamız bugün kuvvetli. Bu seviyeyi geçmesi durumunda aşağı harekete doğru geçebilir. Yani 1.64.12 eğer kırılırsa muhtemelen aşağıda görmüş olduğumuz 1.63.60 seviyesine kadar bir geri çekilme yaşayabiliriz. Bu da yaklaşık 54 pip civarında bir kar demek. Kısa vade için işlem düşünen yatırımcılar bu seviye kırıldıktan sonra burayı bekleyebilirler. Bu çok çok da fazla riskli olmayacaktır bu işlem. Yukarıda ise görmüş olduğunuz gibi şuradaki tepe noktası 1.65.90 seviyelerine yaklaşık. Bu seviyenin kırılması durumunda da 1.66.28'e kadar bir hareket söz konusu olacaktır. Yaklaşık 28 civarında. Bu seviyelerden de dediğimiz gibi kırılırsa alış pozisyonu açılabilir diyebiliriz. Bugün için orta vadeli pozisyon açmak tabii ki çok riskli olacaktır. Zaten hafta sonu ve cuma olduğu için hafta sonuna giriyoruz. Piyasada kapalı olacak. O yüzden geri çekilmelerde de demiş olduğumuz gibi şu seviyeler güzel bir kar alım noktası olacaktır. Şu seviyeyi eğer değerlendirirsek riski biraz azaltmış oluruz. Ya da yukarıdaki şuradaki bölgeyi değerlendirirsek gene risk çok fazla olmaz. Ama pozisyon taşımayıp bu akşam gece saat kapanışa kadar, gece 12'ye kadar pozisyonu kapatmakta fayda var. Dolar frank paritesine bakıyoruz. Şu anda saatlik grafiklerde görmüş olduğunuz gibi 4 saatlik grafiklerde bile bir yukarı hareket söz konusuydu. Şu özellikle şuradaki bölgeyi kırdıktan sonra hareketli ortalamaların kesişimiyle beraber bakın tam şurada artık alış sinyalleri gelmeye başladı. O yüzden ilk geri çekilmeyi alım fırsatı olarak değerlendirdik. Şu anda yine kısa vadede bir alış yukarı trend söz konusu olabilir. Fakat bunun için içinde bulunduğu şu anki şu yatay trendin kırması gerekiyor bir şekilde yukarı doğru. Bunun için de en kuvvetli direnç noktamız şurada görmüş olduğumuz seviyeler, yani 0.8020 civarları. Eğer burada kırarsak Bakın her zaman söylüyoruz günlük grafiklerde çok kuvvetli bir desteğimiz var, yukarı direncimiz var diye. O seviyede işte görmüş olduğumuz gibi 0.8110 civarlarına denk geliyor şu anda 0.8110, 81.20. Bu aralığa kadar bir yukarı hareket bekliyoruz. Fakat burayı kırması durumunda hareket çok hızlanacaktır. Bunu da tekrar söyleyelim. Bu nedenle bu seviyeye yaklaşık yerlerden satıcıların çoğalma ihtimali kuvvetli olduğunu düşünüyoruz. Eğer bu seviyeden satıcılar gelirse zaten parite tekrar aşağı doğru hareket edecektir. Günlük herhangi bir strateji belirlemek gerekirse çok fazla önerdiğimiz bir strateji yok açıkçası şu anda. Sadece şu tepe noktaları geçilirse şuradaki hareket trend çizgimize kadar yaklaşık 95 piplik bir mesafe var. Şu hareketten belki faydalanabilir yukarı yönde. Aşağı yönde ise şuradaki görmüş olduğumuz dip noktalar eğer kırılırsa 0.77-75 civarları kırılırsa buradan da şuradaki dip noktalarına kadar yaklaşık gene 90 piplik bir hareket söz konusu olabilir. Şuradaki seviyelere kadar da kar alımı yapabiliriz. Ama dediğimiz gibi çok çok tavsiye ettiğimiz bir parite bugün için değil. Dolar Japon yeni'ndeyiz şu anda. Dolar Japon yeni'nde görmüş olduğunuz gibi şöyle saatlik grafiklerden bakalım. Daha net olarak göreceğiz çünkü bugünkü hareketi de. Sabah saatlerinde görmüş olduğunuz gibi yukarı ve aşağı hareket söz konusu oldu. Japonya'daki depremin de tabii ki bunda etkisi var. Fakat finansal piyasa üzerinde çok da fazla etkili olmadığını da zaten az önce belirtmiştik. Görmüş olduğunuz gibi bu hareket miktarı yaklaşık olarak 45-50 pip arasındaydı. Bu 50 piplik hareket sonrasında zaten parite tekrar eski yerine geldi ve bahsetmiş olduğunuz gibi aşağı harekette daha istekli duruyor hala. 4 saatlik grafiklerde keza yine aynı şekilde hareketli ortalamaya kadar değil, buradan aşağı tepkiler vermeye devam ediyor paritede. Ve artık günlük son destek noktasına yaklaştık. Oraya değip tekrar yukarı tepki verdi. 76-30 seviyesi. Bakın görmüş olduğunuz gibi şurada bir tepkiyi vermişti. Ardından şurada ve tekrar burada tepkileri verdi. Bu seviyeden birçok kez dönmüştü. Hatta bakarsanız Japonya'daki büyük tekrar deprem sırasında yine tam buralardan bir tepki vermişti yukarı yönde. Bakın tam noktayı tekrar görüyorsunuz. Tam şurası. Yine bizim şuradaki dip noktalarında çok yakın seviyeler. Yani buraların kuvvetli bir destek olduğunu söyleyebiliriz. Evet, yön şu anda kısa vadede ve orta vadede aşağı gözüküyor hala. Fakat Şu dip seviyesi bizi birazcık korkutuyor. En son zamanlarda bile, son 2 hafta içerisinde bile 3, hatta bugünle beraber 4 kere test edildi artık bu seviye ve kırılamadı. Kırılması durumunda hareket hızlı aşağı olacaktır diye tahmin ediyoruz. Bunu da söyleyelim. Ama eğer burası kırılamazsa gene küçük tepkilerle yukarı yönde yaklaşık olarak 35-41 puan yukarı gitme ihtimali söz konusu. O yüzden 76.30 kırılmadığı sürece artık aşağı hareket açmayalım. Sadece yukarı doğru tepkiler verirlerse 76-80 civarında tekrar bir hareket olursa riskli olduğunu hatırlatarak belki tekrar satış yapılabilir ama yine riski vardır. Altına bakıyoruz şu anda, altındaki yukarı hareket devam ediyor. Sürekli olarak zaten alım yönünde işlem kullandırıyoruz yatırımcılara da. Artık yani altında analiz yapmak gerçekten çok zor bir hale geldi. Yön bakımından tayin çok kolay. Yani sürekli olarak her gün aynı şeyi söylüyoruz. Aşağı düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirelim. Aşağı düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirelim. Sürekli söylediğimiz konu bu. Zaten 4 saatlik grafiklere baktığımızda da bakın şuradan net olarak size söylersek fiyat şurada görmüş olduğumuz gibi 1506 seviyesinden itibaren biz sürekli aynı şeyi söylüyoruz. Bu da yaklaşık 3000 pipten daha fazla ediyor. 3000 piptir sürekli, yani 300 dolar civarında bir hareket yaptı. 1506 seviyesini kırdıktan sonra hatta artık 350 pip civarına geldiğinde söyleyebiliriz. Bakın görmüş olduğunuz gibi 1868.25 seviyesi şu anda test edildi bugün içerisinde. Yukarı hareketin devamı gelir mi? Kuvvetli bir direnç noktasıydı burası. Hareketin devamı tabii ki gelebilir. Bunun için bakın şuradan bir hesaplama yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi şu dip seviyesinden bir hesaplama yapacağız. Fibonacci expansions'ları kullanarak bakın şuradaki dip seviyesini işaretledikten sonra evet, yukarı hareketin devamının nereye kadar geleceğini ortalama olarak tahmin ettik. Bu seviyemizde 1899 yani 1900 liraya kadar da bir hareket etme ihtimali hala söz konusu. Her an tepki verebilir mi? Tabii ki verebilir. Görmüş olduğunuz gibi bu tip yukarı hareketlerden sonra aşağı yönde tepkiler veriyor. Bu da yaklaşık 50 dolar civarında bir tepki vermiş. Bakın mesela şu hareketten sonra da yaklaşık olarak verdiği tepki miktarı 97 dolarlık bir tepki verdi. Yani o yüzden aşağı tepkiler de söz konusu. Bu yüzden bu seviyelerden alış önermiyoruz tabii ki. Sadece geri çekilmeler yaşanırsa Ki bugün için konuşursak bu seviyeleri muhtemelen şurada görmüş olduğumuz 1780 pardon 1775 seviyelerine doğru bir gerileme yaparsak 1775 seviyelerden alış yapılabilir. Fakat uzun vadeli bir işlem olacağını ve stopların da en kötü ihtimalle şuradaki dip seviyelerin altına konulması gerektiğini de söyleyelim. Bu da yaklaşık 50 puanlık bir stop demek oluyor. Yaklaşık 50 puanlık stopu gözden çıkarıyorsanız dediğimiz gibi hareketli ortalamaya yakın ya da şuradaki 1766'daki destek seviyesinden orta vadeli alış pozisyonu açabilirsiniz diyebiliyoruz. Son olarak dolar TL'deyiz. Dolar TL'ye baktığımızda da görmüş olduğunuz gibi şurada bir sıkışma olduğundan bahsetmiştik dün. Bu kanalı dün artık kırdı yukarı yönde ve ondan sonra zaten kırdıktan sonra da şu şekilde hesaplarsak yaklaşık 207 piplik bir hareket gerçekleştirdi. Bugün için yön hala yukarı diyebiliriz. Artık ilk hedef 1.7985. Burayı da kırarsa 1.80-87'ye kadar da hareketin devamı gelebilir. Şu duruma bakarsak kuvvetli desteğimiz de 1.7722. 77.22 kırılmadığı sürece de satış pozisyonu açmamakta fayda var diye düşünüyoruz. Ama yön şu anda yukarı. Evet, analizimizin sonuna geldik bugün de. Bugünün cuma olduğunu tekrar hatırlatalım. Piyasada çok değişik ve spekülatif hareketler gerçekleşebilir. Bu nedenle pozisyon açarken de ölçülü miktarda pozisyon açmakta fayda var. Çok fazla risk almayalım. Herkese iyi hafta sonları, işlemlerinize başarılar.